Ay ablam fena kaptırdı kendini bu Akıncı'ya.
Ben de ondan korkuyorum ya.
Ay ama abi baksana şunlara ya, çok romantikler.
Ya Didemciğim büyü artık biraz ya. Büyü artık. Akıncı dediğin adamın her hamlesi ayrı bir vukuat. Ve sağında solunda kim varsa tehlike.
Bu duruma nasıl engel olmayı düşünüyorsun Cevdet?
Nergis'i durdurmaktan söz ediyorsun.
E, evet, elbette ondan söz ediyorum.
Kızım olmasaydı o kadar kolaydı ki. Çok kolaydı. Ama kızım o benim.
Kızın olması bizim başımıza gelecek olan tehlikelerin boyutunu azaltmıyor ne yazık ki.
Biliyorum.
Ben hem kendi için hem de...
Biliyorum Aylin. Biliyorum. Bakacağım.
Cevdet,
Ama o kadar kolay olmuyor. Yoksa zaten kızım elimden kayıp gidecek. Zaten zor tutuyorum. Temelli kayıp gidecek. Anlıyor musun? Temelli.
kahveni soğutma sen.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.